Ve maç başlasın dedi maçın hakemi Ali Palabıyık. Başakşehir atakla başladı. Crivelli cezalar içine bıraktı. Deniz'in sert vuruşu, kalecide kaldı top. Ahmet bıraktı cezalar içine, orta geliyor, kafa dışarıya. Claude Demir vurdu kafayı dışarıya. Faysal Facir bıraktı, Ahmet yaptı ortasını cezalar içine. Kafa vuruşu kaleci Mert. Şut pozisyonu, sert vuruş Ali Şaşal. Savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor Caner. Son haftaların iki star takımı savunmanın arasına. Kontrol Deniz'den, müdahale var Robin Yalçın'dan. Hayır dedi maçın hakemi Ali Palabıyık. Omuz omuza mücadeleyi gösteriyor. Erdoğan Yeşilyurt. Orta pozisyonu, yaptı ortasını. Sekti savunmadan Hakan'a gelmedi. Ndayishimiye. Deniz yine kendi alanında. Aleksic baktı savunmaya. Edin Visca cezalar içinde geri çıkartıyor. Aleksic vurdu dışarıya. Edin Visca, Aleksic. İki gol silahı. Top dışarıya gidiyor. Bolingoli. Onun pası. Aleksic döndü. Önünü boşalttı. Pasını verdi. Edin Visca vurdu direğin dibinden dışarıya. Oyun alanında tuttu Aleksic karşısında. Bir ortada ceza alanı içine. Ndayishimiye. Max Gradel. Kafa vuruşu. Max Gradel sakatlık geçiriyor. Crivelli, Edin Visca. Tehlike yaratma düşüncesi, kaptı kaybetti topu. Bir müdahale var diyor Edin Visca. Devam dedi maçın hakemi Ali Palabıyık pozisyona yakın. Onun ortası ceza alanı içine. Kafa vuruşu ve gol! Nefis bir gol ama offside bayrağı havada. Tolga Ciğerci vurdu kafayı ama offside. Berkay şut pozisyonunda. Müdahale geldi Hakan'dan. Faul diyor maçın hakemi. Kart çıkacak. Kart görüyor Tolga Ciğerci. Şut pozisyonu Hakan. Bıraktı. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Vuruş yerden son anda savunma Kayode. Ndayishimiye. Gole izin vermedi. Deniz'den orta. Kafa vuruşu. Son anda müdahale geldi. İnanılmaz bir pozisyon kurtarıyor Ali Şaşal. İki Başakşehirli dokunamadı topa. Yeniden Çatli. Fernandez. Duvar pasları. Robin Yalçın. Çatli'nin müdahalesi var. Faul bekliyor Junior Fernandes. 4 Eylül'de maç bitti. Demir Grup Sivasspor 0, Başakşehir 0. Bu maçın sonucu sevgili seyirciler.